Efendim hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ olun. 2 Mayıs Ümraniye Alemdar Caddesi'ndeyiz. Bu pazar günü seçim olsa Erdoğan ve İmamoğlu ikinci tura kalsa sorun bitmesine bile.
Tabii ki de İmamoğlu. Tabii ki de İmamoğlu.
Neden efendim?
Abi niyesi mi var? 25 yaşındayım, gencim, evleneceğim, evlenemiyorum. İstediğim bir hayat, tabii ki de istediğim bir hayatı yaşayamıyorum yani. 25 bin lira maaş alıyorum, 18 bin lira kira veriyorum. Ne?
Bugün çıksın belki 25'e bile bulamayacaksınız.
Yok, kesinlikle bulamayacağım. İhtimal dahi vermiyorum ikinci seçeneğe yani.
İkisi çalışsa bile yine geçinmek zor.
Çok zor abi. Çok zor.
Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Kesinlikle var.
Kesinlikle var.
Kesinlikle var. Tek rakibini de içeri attırdı zaten. Tek rakibi oydu. İçeride de olsa dışarıda da olsa kazanacağız bu defa.
Tekrar. Türkiye'deki adalet sistemine güveniyor musunuz, güvenmiyor musunuz?
Adalet mi var abi?
Soruyoruz.
Adalet mi var? Adalet yok.
100 üzerine puan verseniz kaç verirsiniz adalet efendim?
10 o da ayıp olmasın diye veririm yani. Kesinlikle adalet yok.
Olmasın diye.
Kesinlikle.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Çok güzel soru. Hak, hukuk, adalet.
Merhaba değerli İstanbul Times TV izleyicileri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı 30 yıldır AK Partili belediye başkanları yönettiği Ümraniye'de yapıyoruz. Buraya Küçük Konya diyenler de var. Seçmenlerimize bu pazar günü bir cumhurbaşkanlığı seçimi olsa, AK Parti'nin adayı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Ekrem İmamoğlu olsa siz oyunuzu hangisine vereceksiniz soruyoruz. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz lütfen öncelikle kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra izlemeye başlarsanız memnun oluruz. İyi seyirler.
Allah razı olsun. Sizleri sormalı.
Çok teşekkür ederim. Bu hafta sonu bir cumhurbaşkanlığı seçimi olsa AK Parti'nin adayı Sayın Erdoğan, CHP'de Sayın İmamoğlu olsa siz oyu kime vereceksiniz efendim?
AK Parti'ye.
Erdoğan'a.
Evet.
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Çünkü 20 yıldır istikrarla yürüttüğü bir makam mevki var.
İmamoğlu'na.
Neden İmamoğlu efendim?
Ya bir değişiklikte fayda var.
Peki. Biraz gelin buraya. Videolarımız denk geliyor mu?
Geliyor.
Nasıl buluyorsunuz?
Güzel.
Teşekkür ederim. Efendim bu pazar seçim olsa bir tarafta Sayın Erdoğan, diğer tarafta Sayın İmamoğlu. Siz oyunuzu kime verirsiniz?
Şey İmamoğlu'na.
Neden İmamoğlu efendim?
Evet, görüyorsun Türkiye'nin halini, pahalılık çok. Her taraf birbirine girmiş.
Pahalılık için.
Yani.
Ülke nereye gidiyor? Bir genç olarak gelecek görüyor musunuz, görmüyor musunuz?
Kesinlikle göremiyorum. Yani hiçbir şekilde.
Yurt dışına giden gençlerimiz var.
Ya abi var da onlar da tamamıyla imkandan kaynaklı. Yani ben bundan bir ay sonrasını bile planını yapamıyorum ki hayatımda. Geleceğimin planını yapayım.
Her an her şey olabiliyor.
Tabii ki de her şey olabiliyor. Yani bir günde çok şey değişebiliyor.
Türkiye gibi bir yerde.
Tabii ki de Türkiye gibi bir yerde yani kesinlikle bizim
Efendim AK Partilere sorduğunuz zaman İHA var, SİHA var, köprü var, yol var, baraj var. Türkiye'yi uçurdu diyorlar.
hiçbir şey yok.
Öyle mi?
Ben daha konuşmayayım. Hiçbir bok yok. Hiçbir bok da olmaz.
Çok teşekkür ederim.
Olmaz. Rica ederim.
Erdoğan.
Neden efendim? Biraz bir gel bir daha, bir daha. Neden Erdoğan?
Erdoğan dünya lideri adam yani.
Peki dünya lideri ise 1 dolar niye 38 lira?
Bu şu an operasyon var dünyada.
Öyle mi?
Bizim devletimize.
Peki.
Evet.
Erdoğan'a veririm.
Neden efendim?
Çünkü İmamoğlu'nun hiçbir yerini göremedik ki.
Peki Erdoğan'ı gördünüz mü?
Evet, çok gördüm ben. 20.
Emekli miyiz?
Ben öğretmenim, biliyorum bu işleri.
Yetiyor mu hocam?
Ya bakın, daha önce de yetiyor muydu? Daha önce Türkiye çok mu refah bir ülkesi mi?
En azından maaşının %15'iyle kira ödüyordu.
Size şunu söyleyeyim.
Biraz gelin. Maaşının %15'iyle kira ödüyordu. Benim işçilerim vardı. Deri atölyem vardı.
Evet.
Diyordu ki aldığı mesela 949 bin lira asgari ücret. %10'uyla diyordu kiramı ödüyorum diyordu. İbrahim Ustam benim.
Valla ben şunu merak ediyorum. Ben Türkiye'deki yorumlara baktığım zaman sanki Türkiye'de çok güllük gülistanlıkmış da Erdoğan gelmiş. Ya biz bu ülkede yaşayanları gördük ya. Biz bu ülkede her şeyi gördük. Ya bir de Erdoğan'ın şunu rica ederim.
Benim şunu soruyorum. Siz bakın öğretmensiniz.
Evet.
Daha önce maaşın tümü kiraya yetiyor mu yetmiyor muydu?
Bakın, Ben 1980'de öğretmenliğe başladım biliyor musun?
%10'u. Şimdi %100 yetmiyor.
Benim o zaman aldığım para var ya, şu andaki öğretmenler aldığım parayla kıyasladığım zaman aradaki farkı görüyorum. Şu andaki memurların durumu benimkinden kat kat üstündür.
Alım gücü orada paranın ama.
Alım gücü olarak.
Geçinebiliyordunuz, şimdi
Hayır, ben bir köyde öğretmenlik yapıyordum. Aldığım öğretmenlik kasabaya geliyordum, yiyip bitip gidiyor. Ama bugün günümüzde öğretmenler 50 bin 60 bin lirada ücret almıyorlar.
Kira da 30 bin lira zaten.
He?
Kira 30 bin lira.
<laughs> Ya canım
sen köyde kira nasıl? Hocam ben kırtasiyecilik yaptım Malatya'da 80'lerde.
Evet.
Aldığım bir dakika, aldığım maaş yetiyor. Bu kadar da olmasın ya.
Ya ben şimdi, şimdi Emekli bir tarafa bir senin önce Erdoğan'la senin ordun İmamoğlu arasındaki kıyaslama.
nasıl bir maaş bir yemek yemekle bitiyor?
Bu adam Yok bırak.
O bitti, şimdi ekonomiyi konuşuyoruz. Diyorsun ki öğretmendim, maaş alıp şehirde bitiyordu. Bakın. Ben hep müşterim öğretmendi.
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Tayyip Erdoğan'a veririm.
Neden efendim?
Bak neden söyleyeyim sana. Adnan Menderes'i seçildi mi?
Tamam.
Ondan sonra Bülent Ecevit'i aldılar arası. Süleyman Demirel'i 2 sefer aldılar. Erbakan'ı 3 sefer mi 4 sefer aldılar. Buna gelince bunlara gelince bu şeye İmamoğlu'na gelince ortalık karışıyor.
Ya hiçbirine vermiyorum. Niye vereyim bunları?
Erdoğan'a.
Erdoğan'a. Neden Erdoğan?
Erdoğan istikrarlı bir adam abi. Niye Erdoğan olmasın?
Emekli miyiz efendim?
İmamoğlu ne yapmış abi? Bana bir söyler misin?
Ben cevap veremem. Ben sadece söylüyorum.
Tamam.
Emekli maaşı yetiyor mu?
Yetiyor, niye yetmesin abi?
AK Parti'ye kullanırım.
Recep Tayyip Erdoğan'a.
Evet.
Bir gerekçeniz var mı? Neden efendim?
Gerekçemiz istikrar.
Teşekkür ederim. Buyurun.
Bu pazar günü seçim olsa İmamoğlu mu Erdoğan mı efendim?
Erdoğan.
Kamera bakın.
Erdoğan.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Yok.
Mu?
Hiçbirine vermeyeceğim.
Neden?
Ya nasıl vereyim ki? O sömürür, o sömürür, o sömürür, o sömürür.
Vallahi abi kararsızım ya.
Kararsız.
İyiyim sağ ol.
Bu pazar günü seçim olsa İmamoğlu ve Erdoğan kim oy kullanır?
Cehennemin dibine hadi.
Hoş bulduk, sağ olasın. Teşekkürler, sağ olasın.
Bu pazar günü sandığa gidecek olsaydık bir tarafta Sayın Erdoğan, diğer tarafta Sayın İmamoğlu. Siz oyu kime verirdiniz efendim?
İmamoğlu'na verirdim.
Neden efendim?
Neden? Adama haksızlık yapılıyor abi.
Haksızlık için İmamoğlu.
Ya haksızlık yapıyor şimdi. Hakkı elinden alındı. Şimdi gerçeğini söylemek lazım.
Eyvallah. Hangisini kullanırsınız?
Ben genelde muhalifim yani.
O zaman İmamoğlu diyebilir miyiz?
Ona evet.
Tamam.
Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Ülkece bu hafta sandığa gitsek efendim, ikinci tura Sayın Erdoğan ve Sayın İmamoğlu kalsa siz oyunuzu kime kullanırdınız?
İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Herhalde İmamoğlu derim çünkü 24 yıldır bunları gördük. Neler yaptıklarını ve neler yapacaklarını. Onun için tercihimiz yeniden değişimden yana olacaktır.
Peki. Olsa oyumuzu kime kullanacağız?
İmamoğlu'na.
Neden İmamoğlu efendim? Ne için?
Belediye.
Tabii. Erken seçime ülkemizin ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Var.
Bu pazar seçim olsa İmamoğlu mu Erdoğan mı? Kime?
Vallahi bilmiyorum, ben oy vermiyorum ki.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Bilmiyorum.
İmamoğlu'na veririm abi.
Bir gerekçeniz var mı neden İmamoğlu efendim?
Değişim gerektiğini düşünüyorum.
Değişim için. Diyoruz ki bu pazar günü sandığa gitseydik Erdoğan ve İmamoğlu ikinci tura kalsa siz oyunuzu kime kullanırdınız?
Oy kullanmazdım.
Kime vereceğim?
Soruyoruz. Biz bilmiyoruz.
İmamoğlu'na vereceğim.
Eyvallah. Evet. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim? Erken seçim.
He?
Erken seçim olsun mu olmasın mı?
Olsun. O güne göre bakardım. Şu anda kararsızım.
Size verirdim.
Ben aday değilim ki.
Hoşça kal.
Ki Erdoğan olur.
Erdoğan. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Erken seçime şu an ihtiyaç yoktur.
Maalesef Türkçe, lisanımız, Türkçemiz katlediliyor medya tarafından. Mesela geçen gün bir muhabir Almanya'daki bir olayı anlatırken 3 cümlede 4 defa gerçekleştirildi, gerçekleştirildi, gerçekleştirildi diyor. Ya Allah'tan korkun, yani başka kelime mi yok? Bazı kelimeleri kesinlikle medya kullanmıyor, unutulsun istiyor. Halbuki en büyük terör kelimelerin unutulmasıdır. Askerlerin ölmesi değil. Asker ölür, bir asker ölür, bin asker dirilir. Fakat bir kelime...
Onlar da ölmesin efendim.
Hayır, hayır, onlar, gayet tabii, gayet tabii. Hayır, onu yerine buluruz. Ama unutulan kelimelerin yerine asla bulamayız. Dilimiz mahvediliyor medya tarafından. RTÜK niye bakmıyor buna anlamıyorum. Teşekkür ederim.
Mesela İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Yorumsuz.
Tamam. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Bu pazar sandığa gidecek olsak efendim ikinci tura İmamoğlu ve Erdoğan kasa siz oyunuzu hangisine kullanırdınız?
Erdoğan'a.
Erdoğan'a. Erdoğan mı Sayın İmamoğlu mu efendim?
İmamoğlu kim ya? Erdoğan tabii ki.
Tamam. Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Merhaba.
Bu pazar günü sandığa gitsek İmamoğlu mu Erdoğan mı efendim?
Tabii ki İmamoğlu.
Neden Sayın İmamoğlu efendim?
Yani yeter artık gitsinler. Yeterince soyulduk.
Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Var.
Hemen seçim.
Artık dürüst insanlara ihtiyacımız var. Çalmayan, çırpmayan, vatansever insanlara ihtiyacımız var.
Peki. Türkiye'deki adalet sistemine güveniyor musunuz?
Asla güvenmiyorum. Adalet sistemi diye bir şey yok.
100 üzerinde puan verseniz kaç verirsiniz?
Sıfır.
Sıfır. Ekrem İmamoğlu'nun 6 yıllık hizmetlerine memnun muyuz değil miyiz efendim?
Kesinlikle memnunum.
Memnun. Tayyip Erdoğan dün bir konuşmasında sokak röportajlarının neredeyse yasaklansın demek istedi. Yasaklanmalı mı yasaklanmamalı mı sokak röportajları?
Tabii ki hayır. Elinden gelse hepimizi hapse atacak.
Vatandaş biraz gözü.
Görüntün.
Nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür.
Bu pazar seçim olsa oyumuzu kime kullanacağız? İmamoğlu mu Erdoğan mı efendim?
İmamoğlu'na veririm ya.
Neden İmamoğlu?
He.
Ne için?
Ya abi tamam, televizyonu izlemiyorum daha ya.
Tamam.
Allah razı olsun, siz de iyisiniz.
Efendim Ümraniye Çarşı'dayız. Bu pazar günü sandığa gidecek olsak bir tarafta Sayın Erdoğan, diğer tarafta Sayın İmamoğlu olsa siz oyunuzu hangisine kullandırdınız?
Vallahi zaten şu anda biz İmamoğlu'na kullanacağız. Başka kimseye kullanmayacağız.
İmamoğlu.
Evet.
Neden İmamoğlu efendim?
Ya bir kere her şeyden ziyade İmamoğlu geldiğinden beri adamın kafasına vuruyorlar. Yani haksızlık var işin içinde. Haksızlık var işin içinde. Adaletsizlik var. Mesele bu. Yoksa bizim babamızın oğlu değil. Ne o ne bu.
Doğru. Çarşı pazar nasıl fiyatlar?
Fiyatlar mı?
Yanıyor,
fiyatlar hepsi pahalı. Gıda pahalı.
Bu pazar seçim olsa İmamoğlu mu Erdoğan mı? Kim oy verecek?
İmamoğlu.
Bu pazar sandığa gitsek bir tarafta Sayın Erdoğan, diğer tarafta Sayın İmamoğlu olsa siz oyunuzu kime kullanırsınız efendim?
İkisine de vermem.
Peki kime vereceksiniz? Kim var?
Bakalım bir aday daha çıkar belki.
Şu an yok.
Yok.
Hoş bulduk.
Bu pazar seçim olsa Sayın Erdoğan mı Sayın İmamoğlu mu efendim?
Ya tabii ki İmamoğlu da. ben Şöyle söyleyeyim.
Neden İmamoğlu efendim?
Ben bir kere sosyal demokratım, açık söyleyeyim. Anadolu halkının en büyük değerlerinden biri olan kadınlarımıza sürtükleyen bir insanı ben hayatta desteklemem, açık söyleyeyim. Bunca cumhurbaşkanları gördük. Bunca başbakanları gördük. Anladın? Hiçbirinde halkı rencide edici bir laf söylemedik.
Doğru. Erken seçime ülkemizin ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Tabii ki kesinlikle var.
Hemen var. Türkiye'deki adalet sistemi...
Şöyle söyleyeyim. Bir kere Türk halkı ilkin ahlakını değiştirecek.
Ahlak, önce ahlak.
Önce ahlak. Hazreti Peygamber Efendimiz bile ilkin ahlak, ahlak, ahlak üç kere demiştir. Doğru. Ahlaksız bir insan ne Müslüman olabilir, ne Hristiyan olabilir, ne de ateist olabilir.
Ahlak her şeyin başı.
Her şeyin başı ahlak.
Erken Türkiye'de adalete güveniyor musunuz?
Ben güvenmiyorum, açık söyleyeyim.
100 üzerinden puan verseniz kaç verirdiniz adalete?
Vallahi sıfırın altında 10 verirdim.
Sıfırın altında eksi 10.
Evet.
Ekrem İmamoğlu'nun 6 yıllık hizmetlerinden memnun muyuz değil miyiz efendim?
Ben şahsi olarak hiçbir faydasını görmedim ama Ekrem İmamoğlu'na ben şahidim ve Ekrem İmamoğlu'na kefilim ben.
Ne olarak?
Her yolsuzluk hakkında. Ekrem İmamoğlu bir yüzükle gelip de trilyonla gitmiyor.
Zaten zengindi.
Zaten zengindi. Öyle bir ihtiyacı da yok. Ekrem İmamoğlu'nun tek amacı ülkeye hizmet etmektir.
Bu siyasi bir operasyon mu?
açık söyleyeyim. Bu siyasi bir operasyon. İnşallah en kısa zamanda çıkar ve bu ülkenin de Cumhurbaşkanı olacak. Hazreti Ali Efendimiz ne diyor? Diyor ki sana ağır gelen hiçbir hakaret, hiçbir yanlışı başkasına yapma diyor.
Doğru diyor. Dün Tayyip Erdoğan bir konuşmasında sokak röportajında sert bir dille eleştirdi.
Evet.
Adeta kapansın demek istedi.
Tabi Tayyip Erdoğan diyor ki kimse konuşmasın, kimse beni eleştirmesin, hükümeti eleştirmesin. Ben astım estik, kestim kestik dedim, dedik, çaldığım düdük olsun, başka bir şey değil yani.
İktidar O zaman yanlış bir şey.
Herhalde bir yanlış bir şey.
Konuşalım. Çok yorgunsunuz efendim. İmamoğlu. Neden İmamoğlu?
Ben CHP'liyim senelerdir.
Ondan dolayı. Bu pazar seçim olsa İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Ya tabii ki İmamoğlu.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Var.
Erdoğan'a, Sayın Erdoğan'a. Tabii.
Neden Erdoğan efendim?
Yönetimi yani gayet güzel, ciddi olarak yönetiyor.
Memnun olduğunuz için.
Tabii dünya liderleri arasına giriyor.
Ya şöyle yani oy kullanacağım esnada oyumu kullanıyorum. Onun haricinde bir politik söyleme girmiyorum.
Pas geçebiliriz. Daha başka soru.
Pas.
Pas. Peki erken seçime ihtiyaç var mı yok ülkenin efendim?
Var.
Var.
Ben biraz işim var.
Tamam. Korktun.
Yok, burada bu.
Erdoğan'a.
Erdoğan'a.
Göre tabii ki Erdoğan derim.
Tamam.
Ama hataları da var tabii ki.
Eyvallah. Hatasız kul olmaz zaten.
Tabii.
Bulduk.
Efendim bu pazar sandığa gitsek Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu efendim?
Artık değişiklik istiyoruz.
Değişim için İmamoğlu.
Ve ekonomi konumunda da biz çok zor durumdayız. Emekliyiz. Aldığımızı kiraya veriyoruz. Geçim yapamıyoruz kardeşim. Bir değişiklik artık şart oldu.
Peki.
Hoş bulduk.
Bu pazar seçim olsa Erdoğan mı İmamoğlu mu efendim?
Erdoğan.
Peki. Seçim olsa Sayın Erdoğan mı Sayın İmamoğlu mu efendim?
Erdoğan.
Erdoğan da var. Bu pazar günü sandığa gitsek Sayın Erdoğan mı Sayın İmamoğlu mu efendim?
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Görmüyor musun insanlar hepsi dükkanlar dolu, ekonomi düzgün.
Uçuyoruz.
Uçuyoruz evet.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bu pazar seçim olsa Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Yine devam etmesini isterim hükümetin.
Erdoğan o zaman.
Evet.
Peki erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Yoktur.
Bu pazar sandığa gitsek efendim İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Neden efendim?
Erdoğan'ın yaptıkları meydanda, İmamoğlu'nun yaptıkları meydanda.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Bu pazar sandığa gitsek İmamoğlu mu Erdoğan mı efendim?
Vallahi Erdoğan.
Erdoğan. Nasılsınız?
Allah'a şükür.
Bugün 7 Mayıs 2025 Ümraniye saat
2.30.
2.30. 14.30 yani.
Evet.
Bu pazar seçim olsa efendim Sayın Erdoğan mı Sayın İmamoğlu mu? O kime?
Erdoğan.
Erdoğan. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Bu pazar sandığa gitsek Sayın Erdoğan mı Sayın İmamoğlu mu?
Erdoğan diyorum.
Peki.
Vallahi şu anda
Sizin Burak Hasan.
Ben İmamoğlu'yu Tercih
İmamoğlu. Erken seçime ihtiyacımız var mı yok mu?
Var.
Erdoğan'a veririm.
Erdoğan'a. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Yok.
Yok. İmamoğlu mu?
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Neden Erdoğan? En azından yılların tecrübesi var bir. İmamoğlu tabii ki iyi adam. Ben kötü adam diyemem kimseye ama.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olunuz. Bu pazar günü sandığa gidecek olsak bir tarafta Sayın Erdoğan, diğer tarafta Sayın İmamoğlu. Siz oyunuzu kime kullanırsınız?
Erdoğan'dan başkasına kullanmam. Bu memleket bu memlekette Ondan başka burada.
Recep Tayyip Erdoğan'a yazık. Tamam. Eyvallah. Emekli misiniz?
Emekli.
Maaş iyi inşallah. Maaş iyi.
Maaşım normaldir. 25 senelik emekliyim. 22 milyon maaş alıyorum.
Bereket versin efendim.
Bereket versin.
Ya sen hala orada mısın ya?
Ben söyle bu bir an daha var, daha geleceğim.
Ya ben İmamoğlu baba ya, İmamoğlu.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Geç kalındı bile, geç. Seçimden sonra bu olacaktı, seçimden sonra.
Tabii 31
Çok geç kaldı abi, çok geç kaldı abi.
31 Mart'tan sonra birinci partinin istemesi lazımdı.
En azından İmamoğlu içeri düşmezdi. Bu öğrenciler böyle çoluk çocuk bak gördün yani. Sandık onu söylemiş abi, sen birin çok.
Türkiye'deki adalet yanlış yaptım.
Evet.
Türkiye'deki adalet sistemine güveniyor musunuz, güvenmiyor musunuz?
Adalet yok be, neyine güveneyim abi?
100 üzerine puan versen 100 üzerine puan versen kaç verirsin?
yok bu sefer ya. Ya %100 veririm, %100. Sıfır abi. Ya %100 nasıl derim biliyor musun? Adalet var mı? Kimi? Haksız yerde insanlar görüyorsun içeri atılıyor.
Vallahi şu anda düşünmedim. Düşünmem lazım.
Sizler nasılsınız?
İyi olacağız inşallah. Bu pazar günü sandığa gidecek olsak bir tarafta Erdoğan, diğer tarafta İmamoğlu kalsa ikinci tura siz oyunuzu kime verirsiniz?
Abi ben İmamoğlu'na vermem.
Tamam, kime verirsiniz?
Ben o Cumhur'un başkanına vereceğim yani.
Sayın Erdoğan'a.
Belki ikisine de vermem.
Bu da olabilir. Kararsız mı diyelim?
Öyle.
Kararsız.
İyi.
Bu pazar günü seçim olsa efendim Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan.
Erdoğan.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Var.
Var. Adalete güven var mı yok mu efendim?
Yok.
Yok. İmamoğlu'nun hizmetlerinde memnun muyuz değil miyiz?
Vallahi memnunuz.
Memnunuz.
Çıkmasını bekliyor.
İmamoğlu mu Erdoğan mı efendim?
İmamoğlu.
İmamoğlu. İstanbul TV tarafsız özgür. İyi misiniz?
İyiyim Allah'a şükür.
Bu pazar sandığa gitsek öncelikle gülen yüzünüz eksik olmasın. Oyu hangi partiye ya da kişiye veririz? İmamoğlu Erdoğan desek.
Hiçbir zaman parti tutmadım. Kendimce halkıma hangisinin faydalısı olduğunu inandığım.
Peki bu pazar olsa bir tarafta Sayın Erdoğan, diğer tarafta İmamoğlu ikinci tura kalsa.
İmamoğlu'na verirdim.
İmamoğlu'na daha var. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Var.
Adalete güven var mı yok mu?
Yok, güven yok.
İmamoğlu hizmetlerine memnun muyuz?
Ya adamın daha tam olarak ne olduğunu göremedik ki.
Topal ördek yapacağız.
Ha.
Sokak röportajları kapanmalı mı kapanmamalı mı?
Kapanmamalı. Halka sorulmalı, benim acelem var.
Merhaba, bu pazar sandığa gitsek İmamoğlu Erdoğan kime vereceğiz oy?
İkisine de vermem.
O zaman kime vereceksiniz? Kime vereceksiniz?
Ne bileyim, yeni gelişen partiler olur. Bizim böyle yaşlı dayılar var, amcalar var. Onlara buradan saygılar. Kime vereceğiz diyorlar, o olmaz. Denemek lazım. İsterse %1 alsın.
İşte biz oyunuzu kime yazalım? Anket yapıyoruz ha orada.
Anahtar Parti'ye yazabiliriz. Yeni bir parti. Aynen. O yüzden tabii ülkeye adalet yok ki güven olsun.
100 üzerinden not versen adalete kaç verirdin?
1,5.
%98,5 yok.
Yok, onu da çaldılar.
Bu konu sokak röportajlarını bayağı eleştirdi. Bizim gibi sokak röportajı yapan mecralar kapanmalı mı kapanmamalı mı efendim?
Tabii ki kapanmamalı. Siz de eleştirilere açıksınız. Ne güzel söylüyorsunuz. Bu böyle olmazsa tabii. Şimdi ben burada bunu söylüyorum. İsterse içeri atsınlar. Niye kapatıyor? Padişah mı o?
Öyle.
Ya tamam.
Kötü bir şey zaten.
Bizim Cumhurbaşkanımız olabilir ama ben ekonomisini bak dayı da bizden. Dayı. Ha, dayı da aynı şeyi söylüyor. Bak.
Aç.
Ha, dayı emekli misin?
Emekli.
Ne 13.500 mi alıyorsun, 14 mü? 14 alıyorsan yaşadın. Oo dayı zengin bak, 500 lira farkla. Dayı 14 lira alanlar şükrediyor.
Değil mi?
Tabii. Yok babam emekli de her gün kavga ediyoruz.
O babam Bu dayılar, o dayı bizden, o dayılardan.
Sen dedin dayılar geldi.
Babam 19 milyar alıyor.
Ya bir genç olarak gelecek kaygın var mı yok mu, ne görüyorsun? Yani sen bilmiyorum esnaf mısın değil misin, durum nasıl?
Benim gelecek kaygım olmasa ne olacak? İleride çoluk çocuğun hali ne olacak? İleride çoluk çocuk bir daire alabilecek mi? Dayı ben senin yaşına gelsem bir daire alamam. Konuş dayı. Konuş dayı.
Daireyi ne yapacaksın evladım sen?
Teyze yarın evleneceğim. Nerede oturacağım?
Daireyi ne yapacaksın? Kiralık bulamıyoruz. Bırak.
Ha teyze haklısın ha. Ha he, hep he. Ha.
Teyzem nasılsın, iyi misin?
İyiyim sağ ol. Allah razı olsun.
Seçim olsa İmamoğlu mu Erdoğan mı? Kime oy vereceğiz?
Ben mi? Bana sorarsan hiç belki de yayınlamazsınız. Birine de vermek istemem.
Doğru. Kararsız.
Bu ülkeyi mahvettiler. Bu ülke bizim ülkemiz böyle değildi.
Kim mahvetti?
20 lirayla pazara çıkıyordum. 20 bin lirayla çıksam bir şey almadan geliyorum. Bu kadar basit.
Bu kadar İmamoğlu.
İmamoğlu. Erken seçime ülkemizin ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Çoktan zamanı geçti.
Zamanı geçti. Türkiye'deki adalete güveniyor muyuz, güvenmiyor muyuz efendim?
Yok.
Yok. Ekrem İmamoğlu'nun 6 yıllık hizmetlerden memnun muyuz değil miyiz efendim?
Memnunuz. Daha adam ne yapsın?
Yani yapsın. Sokak röportajları kapanmalı mı kapanmamalı mı?
Niye kapansın milletin sesi?
Reis dün eleştirdi ya bayağı. Bayağı dün giydirdi bize.
Ya onu eleştirmediği bir şey var mı ki?
Çok teşekkür ederim, saygılar. Hoş geldiniz.
İyi çalışmalar.
Seçim olsa İmamoğlu mu Erdoğan mı efendim?
Vallahi biz şu anda ben İmamoğlu derim. Niye derim?
Sorman lazım. İnsanların fikri başkadır.
Tamam fikri öyle söylesin.
Senin sorduğun sorular.
Efendim benim sorularımı bana
sorun ne hocam? Orada sorunu söylesin.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Arkadaşlar bak uyanın. Ülkemize birlik beraberlik olmaz zamanımızdır. O bu zamanı değil.
İnkar etmedim ki, doğru.
Hayır, siz herkese aynı soruyu soruyorsunuz. Röportajsa fikir alacaksın arkadaşım. Kardeşim.
Nasıl fikir Tam nasıl fikir sor, nasıl yapacağım?
zamanı değil bak. Bakınız. Ülkemiz birlik beraberlik olmaz zamanıdır. Biri sokağa davet ediyor, öbürü sokağa. Benim düşüncelerim şu an birlik beraberlik olmaz zamanımızdır. Etrafımız sarılı. Hayır, sorular başka.
Tam olabilir.
Sorular çarpıcı.
Kendi rolünü yapsın.
Bakınız kardeşlerim.
Sen mi
kardeşlerim bakın. Kardeşlerim bakın biraz mantıklı olun.
Abi gel.
Şu an
Abi sen şu an tamamen mantıksız konuşuyorsun. Soru Aynı soru olacak.
neden mantıksız konuşuyorsun? sen çok mu mantıklı konuşuyorsun? İki dünya devletleri birbirine giriyor. Bunun etkisi bize de gelecek. Sağda solda var.
Devletlerin çıkarları var, ondan dolayı kendi çıkarları var.
hangi çıkarları var? Bize de Şu an birlik beraberlik olmaz zamanımızdır kardeşlerim.
Ayrı bir boy sevgili kardeşim.
yok, İmamoğlu, yok, Tayyip.
şimdi Ya sorun İmamoğlu sorun değil.
arkadaşlar, Bu ülke hepimizindir.
yani Emperyalistler kendi aralarında çatışma.
Bayrak hepimizindir. Vatan hepimizindir.
Ya ne garip bir insansın sen ya. Emperyalistler Çin'le ABD emperyalizmi birbirine giriyorsa onların kendi çıkarlar doğrultusunda birbirine giriyorlar ya. Onun çıkarları var.
Kardeşlerim mesele başka. Bak,
senin Orta Doğu'ya girmişse de senin kuklan onlara kuşak olmasın o kadar.
tamam, sen Abi biz ben de onu diyorum ben sorun.
Ama o zaman bak sevgili kardeşim sorularını biriktir, rasyonalize et.
Bu ülke
biliyor musun? Gerçekçi olmak lazım.
Aynı birlik içinde.
Abi
Tam neyin birliğini olacaksın sen? Ya kim ister kim ister senin bayrağının yere düşmesini ya?
insanlara sokaklara davet ediyorlar. Çıkmayın.
Ya
Çıkmayın sokaklara kardeşim.
Bana bak bana.
kardeşim
Sokak bizim.
Bu ülkede yaşayıp da bayrağın yere düşmesini kim
Çıkmayın.
bu tarz.
ister?
Hiç kimse.
Ha, bıraksana dayı
Hocam.
Şahsen bayrağımı indirenin elini
ya.
Hocam bak.
kırarım.
O zaman neyin ayrımcılığı var?
Neyin tartışmasını yapıyorsunuz ha?
Ayrımcılık yapmıyorum. Benim düşüncelerim başka. Ülkemiz etrafında sarılmış.
Öyle düşüncemezsin. Burada herkes eşit. Burada kimse pahalı değil.
Ya kendine sahip çıksa ülke gitmez.
Birlik olma zamanı.
Kendine sahip çıkmadığı için ülke gidiyor.
Çıkıyorum.
Ya kardeşim onurlu insan ayaklarının altına almasaydınız bu kadar olmazdı.
Abi hoş geldin. Gelin.
Hoş gördük hocam ya.
Abi nasılsın?
Kardeşim ya. Ya buyur.
Abi bu pazar seçim olsa İmamoğlu mu Erdoğan mı? Oyu kime kullanacaksın?
Bütün toplumsal hareket muhalefetten yana tavrını koyması lazım. İnsan yani her insan mutlaka ama mutlaka muhalefetten yana tavrını koyması gerekir. Bunun A, B'si yok.
O zaman İmamoğlu anlıyoruz.
İmamoğlu tartışmasız.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Zorunludur ekmek ve su gibi.
Gibi. Türkiye'deki adalet sistemine güveniniz var mı yok mu efendim?
Güven, adalet denilen olgu bir kavram, o kavram ayak altına almıştır.
100 üzerinden not verse kaç verirsiniz adalet sistemine?
Hiç vermem adalete. Sıfır.
Ekrem İmamoğlu'nun 6 yıllık hizmetlerine baktığınız zaman memnun muyuz değil miyiz efendim?
İktidar bütün yönleriyle toplumsal muhalefeti bloke ediyor ve çalışmasını engelliyor berrak bir şekilde dünyanın gözleri önünde.
Topal ördek Topal ördek yapacağız demiş zaten.
Tartışması yapacak.
Dün Sayın Erdoğan bir konuşmada sokak röportajlarını sert bir dille eleştirdi. Adeta kapatacağız, kapanmalı tarzı. Kapanmalı mı, kapanmamalı mı?
Kapanmamalıdır. Yani ne demek sen insanların, yani yürüyor insanlar kendi talep ve istemlerini dile getiriyor. Yani toplumsal muhalefet özgürlükler muhalefetidir. Bireyin
Zararsız haklarını özgürlüğü.
kendisini sosyal yaşamda ifade etme yaşam hakkıdır ya. Siz ona ket vuramazsınız, dur diyemezsiniz, durtamazsınız da o hareketi ya.
Efendim Türkiye uçuyor mu, batıyor mu? Nereye gidiyoruz?
Ya ne uçuyor ne batmak üzere. Eğer toplum kendisini sorgulamıyorsa, biliyor musun? Yani gittikçe sıkıntı yaşayacak. Bu sıkıntıların daha fazla yaşanmaması için toplumun kendisini yenileyip karşı koyması gerekir.
Bir format atması lazım kendine.
Zorunlu.
Çok teşekkür ederim. Saygılar sunarım.
Sağ ol, hoşça kal.
Merhaba olsa İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu 5 kere 10 kere İmamoğlu.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Var.
Var, tamam. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim çok şükür.
Buraya bak. Bu pazar seçim olsa İmamoğlu mu Erdoğan mı ablacığım?
Ya İmamoğlu'yla nasıl bizim reisle karşılaştırıyor? Ben hala onu anlamıyorum.
İkisi de insan, Allah'ın kulu.
Hayır, hayır.
Ayrım yapmayınız.
Yaparım ben. Çünkü niye o kadar onun ihracatı var da onunki hiçbir şeysi yok.
İkisi de Allah'ın kulu.
Kim bunları nasıl karşılaştırıyor?
İhracat değil, icraat.
İcraat. Ha tamam. Onu nasıl?
O da o yeni oğlu, herkes annesinin karnında öğrenmedi ki, o birisi 70 yaşında, o da 50 yaşında.
6 senedir üstünde bir şey yok, 7 senedir üstünde biz bir şey görmedik.
Tamam.
Yok.
Erken seçime ihtiyaç var, eyvallah.
Olursa her zaman reisten başka kimse vermem.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar, iyi çalışmalar.
Sağ olun. Bu pazar günü sandığa gitsek bir tarafta Sayın İmamoğlu, diğer tarafta Sayın Erdoğan olsa siz oyunuzu kime verirsiniz?
Valla ben Erdoğan'a veririm.
Neden efendim?
Çünkü şöyle söyleyeyim. Ben mesela hani kendim psikoloji doktorası yapacağım. Psikoloji konusunda algıyı değiştirdi. Bir de gerçekten hani Güzel şeyler de yapıyor.
Bulduk.
Annesi misiniz?
Annesiyim, evet.
Maşallah, arkadaş gibisiniz. Buraya bakın. Bu pazar günü seçim olsa İmamoğlu mu Erdoğan mı efendim?
Güzel şeyler yapıyor.
Şimdi akçı olarak ona vermem tabii oyumu.
Kime vermesiniz anlamadım.
İmamoğlu'na vermem.
Kime verirsiniz peki? Onu söyleyeyim.
Tayyip'e veririm tabii ki.
Erdoğan'a.
Erdoğan. Erdoğan.
Daha başka sorular da var.
Başkasına sor abi.
Ablacığım nasılsın?
İyiyiz elhamdülillah.
Bu pazar seçim olsa oyu kime vereceksin?
Tayyip Erdoğan'a.
Reise. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Yok.
İnşallah iyiyiz elhamdülillah.
Bu pazar sandığa gitsek Hacı abi, Erdoğan mı İmamoğlu mu efendim?
Erdoğan canım.
Erdoğan. Erken seçime ülkemizin ihtiyacı var mı yok mu?
Yok.
Yok. Türkiye'deki adalet sistemine güveniyor muyuz, güvenmiyor muyuz?
Güveniyoruz.
Peki. Kapanmalı mı, kapanmamalı mı? Mesela bizim gibi röportaj yapanlar engellenmeli mi, engellenmemeli mi?
Hayır, engellenmemeli. Niye?
Herkes fikrini söylesin.
Söylesin ya.
Allah razı olsun Hacı abi.
Söylesin.
Ablacığım size de sorun.